Evet, bisiklet videosundan devam ediyoruz. Arkadaşlar güzel like atıyorsunuz. Aferin size. Şimdi o zaman arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar bu sefer yoldan kayacağız. Bakalım düşecek miyim, düşmeyecek miyim? Bu yoldan kayacağım. Bakalım. Bisiklet prosuyum ama neyse. Öyle. Bakın arkadaşlar. Bakın eğer biraz daha böyle ee, like'lar atarsanız bunun daha uzun ve ve arkadaşlar daha uzun videosu gelecek. Yani video çekeceğiz. Uzun videolardan. O yüzden abone olup like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Unutursanız bir daha bisiklet videosu seçmem. Bakın sizin için çekiyorum bu videoları. Anladınız? Bakın ne güzel kayıyoruz. Gayet öyle geziyoruz. Şimdi o zaman size yüzümü göstereyim. Görmediğiniz için. Merhaba arkadaşlar. Bekleyin bir tur atıp geliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı sakın ama sakın unutmuyorsunuz. Sizin için videoları çekiyorum. Görüşürüz.